Herkese merhaba. Bir video ile daha karşınızdayım. Bugün değişik bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Aslında hem bir hikaye anlatacağım hem de şu an bulunduğum yeri ve yaptığımız şeyi göstermek istiyorum size. Biz Hollanda'ya geldikten birkaç ay sonra ufak bir işletme kurma kararı almıştık. Elis'in de vasıtasıyla, aslında onun işletmesi diyelim, kendi üstüme alınmak da çok istemiyorum. Ve kendimize Cookie Nut isimli vegan tatlılar ve kurabiyeler yaptığımız ufak bir işletme kurduk. Bir süredir onun üzerinde çalışıyoruz ve bugün aslına bakarsanız ilk kez görücüye çıkıyoruz diyebiliriz. Birazdan size göstereceğim. Gayet heyecanlı bir gün. Utrecht'te, aslında Hollanda'da diyeyim, Swan Market diye bir market var arkadaşlar. Böyle lokal bir market ama her şehre gidiyor. İşte herkes geliyor buraya, işte ürünlerini sergiliyor. İşte arkamda da görüyorsunuz çeşitli standlar var. Kendi standımızı da birazdan size göstereceğim, sürpriz olsun. Herkes geliyor burada, işte emeğini gösteriyor bir şekilde. İşte el yapımı şeyler var, işte food trucklar var. Şurada biraz ileride görüyorum. Yani şu an saat daha erken bu arada, saat daha 10.30 falan ama işte insanlar buraya gelecek, alışverişini yapacak, hediyeliğini alacak vesaire. Tabii şu an Christmas da geliyor Avrupa'da. Ufaktan bugün hava da fena değil, güneşli bir hava var. Güzel geçmesini beklediğimiz bir marketteyiz, çok heyecanlıyız. Bakalım ne olacak. Bunları satmaya çalışacağız. Çok güzel bir tecrübe olacağına inanıyorum. Şimdi ufaktan size tezgahı göstereyim. İşte standımız burada. Heyecanlı mısın? Seni de çekeceğim.
Heyecanlıyım. Bir saate kimse gelmezse kendim yiyeceğim kurabiyeleri.
Evet, zaten satamazsak kendimiz yiyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Standımızı bu şekilde dizayn ettik arkadaşlar. Biraz Christmas konsepti yaptık. Burada çok güzel kurabiyelerimiz var. Bu kurabiyeler pistachio'dan, yani Antep fıstığından, bademden ve cevizden yapıldı. Burada içi dolgulu hurmalarımız var. Bunlar da içinde işte kakaolu kaju kreması var. Burada da yine pistachio'dan yapılmış çok güzel muffinlerimiz var. Arkadaşlarımız da sağ olsun bize destek için burada. Hoş geldiniz kardeşim.
Hoş bulduk, hoş bulduk kardeşim.
Sen de hoş geldin.
Merhaba.
Utrecht'teki Swan Market hemen böyle merkezdeki alışveriş merkezinin yanında bir meydanda, Vredenburg meydanında kuruluyor. Bakalım nasıl bir gün olacak? Tabii bununla ilgili detaylar sorarsanız cevaplamaya çalışırım. Şu an ona odaklanmayacağım. Yani işte şirketi nasıl kurduk, işte ödeme yöntemleri falan filan. Bugünün konusu o değil o. Bakalım nasıl bir gün olacak, merakla bekliyorum. Gelişmeleri birazdan aktarmaya devam edeceğim. İnsanlar ufak ufak işte standlarını dizmeye devam ediyor. Çok detaylı, çok güzel standlar var. Birazdan size tur yapacağım. Mesela tam karşımızda güzel bir takıcı var. İşte şurada yine böyle vintage clothing var şurada. Böyle markalar var arkadaşlar. Butik markalar var. Yani eğer Hollanda'da yaşıyorsanız kesin biliyorsunuzdur zaten ama bilmiyorsanız da gidip bakmanızı öneririm. Çok enteresan şeyler bulabilirsiniz burada. Hemen arkamızdaki standta böyle sanıyorum bunlar Deri mi? El yapımı deri böyle ufak çantalar görebilirsiniz. Yine burada biraz böyle takıcı ve işte kıyafet var. Şu tarafta yine biraz kıyafet ve aslına bakarsanız artık kıyafet kabul etmiyorlarmış. Çünkü çok fazla kıyafet yapan var. Şurada birazcık şöyle gidelim. Burada bizimkine benzer mesela çok güzel homemade fudge diyor. Çok güzel kekler yapanlar var. Stroopwafel King. Burası zaten Hollanda'nın Stroopwafel genel olarak çok satan bir şeyi. İşte şu tarafa doğru artık ufaktan food court'a doğru giriyoruz. İşte burada bir işte görüyorsunuz. İşte zeytin ekmek, biraz daha böyle şarküteri kafası burada. Şu tarafta daha böyle direct consumption'a yönelik işte pişirilip verilen şeyler mevcut. İşte burada arkadaş mesela ne yapıyor? Sandviç falan yapıyorlar. Amacımız tabii ki her şeyi satmak, satabilmek. Satamadığımız noktada da bakacağız. Yani bu işte kurmak istediğimiz business'ın nasıl ilerleyeceğine bir karar vermemiz gerekiyor artık. İşte insanların tepkilerini bir şekilde ölçeceğiz. Umarım her şey iyi olur. Tezgahın bu tarafından da biraz çekelim. Bu şekilde dizayn ettik. Bunlar da bizim bu arada kutularımız. Böyle parlıyor mu bilmiyorum. İşte güzel bir logomuz var. Burada işte hediyelik olarak alabileceklerini belirttiğimiz bir işte hediye dekorumuz var.
Subliminal.
<laughs> Subliminal mesaj var. Market kalabalıklaşmaya başladı. Ancak bizde henüz pek hareket yok. İlk satışımızı yaptık. Ne düşünüyorsun?
Evet. Satışımızı yaptık. O parayı harcamayacağım. İşte burada.
Çerçeveledi. <laughs> Çerçeveledi. Şöyle çok güzel dekorasyonlar yapan bir stand buldum. Şöyle mesela örneklerini size gösterebilirim. Mesela şöyle çok güzel kelebekler yapmışlar. Bunlar hep dekoratif asmak üzere. Ben şuradakileri çok beğendim <laughs> arkadaşlar. Burada çok güzel mesela boynuzlar var. Bu şekilde çok güzel dizaynları var. Fanus içerisinde. Hakkını da veriyorlar. Onun dışında şurada da başka bir tane daha 3D printer. Hatta adam kendi printerını da getirmiş buraya. Burada custom order'lar da yapıyor. Şurada mesela yaptığı şey <clears throat> şu ışıklı gördüğünüz Utrecht'in domu. Onu yapmış mesela 220 euroya falan satıyor. Bayağı pahalı. Dome lamp diye, hatta bundan lamba yapmış işte şurada görüyorsunuz. Dekoratif dekoratif mutfak eşyaları var. Bunlar epoksiden galiba. Aynen, epoksi de var burada. Burada yine böyle çok güzel bir dekoratif. Burada yine böyle, aa bakın bunlar mesela çok güzelmiş.
Bunun örneklerini ben daha önce görmüştüm. Gerçekten çok güzel. Eğer o tarz, yani kendi endüstriyel tasarım deniyor galiba buraya. Endüstriyel design. Eğer o tarz şeylere merak sarıyorsanız onlar güzel. Burada da mesela çok güzel bir stand var. Açıkta satıyorlar. Birazcık böyle bakery gibi. Tabii açıkta niye satıyor bilmiyorum ama açıkta satıyor bir şekilde. Arkadaşımız Neci burada. Kendisi aslında Elis'in bir tanıdığının akrabası değil mi?
Merhaba.
Siz öyle bir tanıştınız.
Evet. Emine ablamla kuzen oluyoruz.
Ha. Doğru ya aslında. <laughs> Kendisi de bizim yanımızda standta. Burada çok güzel 3D printed ürünleri var. Sen kendini anlat istersen, ne yapıyorsun?
Merhaba, ben Necmiye. Bulgaristan'danım aslında. Mimarlık okudum. O zaman da üniversitede aslında 3D printing ile tanışmış oldum. Kendi özel tasarımlarımı yapmaya başladım. Küçük küçük işte objeler, saksılar veya lamba çeşitlerim, vazolarım falan var.
Şunlar mumluk mu yoksa vazo mu?
Bu vazo bunlar. Ama konseptim aslında zero waste. Yani hiç atık olmaması gerekiyor yaptığım şeylerle ilgili. O yüzden zaten 3D printing'i kullanıyorum. Ne kadar materyal lazımsa bir saksıya mesela onu o kadarını kullanıyorum. Bunlarla da aslında vazoları şöyle göstereyim.
Ha, kaplıyorsun.
Aslında charity shop'tan aldım.
Okey.
Onlar kullanılmış ikinci el eşya olarak ama onlara yeni bir hayat vermek istedim.
<laughs>
Kendi tasarımlarımla. Öyle yani.
Çok güzel görünüyor. Kendisinin çok güzel tasarımları var arkadaşlar ve sanıyorum her yere de shipping'in mevcut değil mi?
Evet, Türkiye.
Custom order falan da yapıyorsun. Ben eğer istiyorsanız özellikle Hollanda'da yaşayanlar ya da nerede yaşıyorsanız fark etmez. Linkini açıklamalar kısmına koyuyor olacağım. Ürünlerini falan da aslına bakarsanız hem Instagram'ından hem de web sitesinden görebilirsiniz. Belki ilginizi çeker. Kendinize bir tane satın almak istersiniz. Bizim tarafın birazcık daha hareketli olmasını beklerdim açıkçası. Kendimiz yaptık diye demiyorum. <laughs> Aslında bayağı lezzetli yani. Biz kendimize aslında şöyle kendimize bayağı güzel geliyor, lezzetli geliyor. Biz burada çok açıkçası tadımda yaptırdık, tadımlara katıldık. Özellikle kafelere gittik, sunduk. Çok beğendiler. Ama işte burada bazı şeylerin oturması, oluşması bayağı süre alıyor. Çok beğeniyorlar ama gün sonunda şey diyorlar, diyebiliyorlar işte tamam biz biraz düşünelim. Ona göre işte şey yapalım falan, size dönelim diyebiliyorlar. O yüzden biraz uzun sürdü. Bugün de ilk defa böyle direkt kullanıcıya, direkt müşteriye çıktık. Bakalım önümüzdeki saatler ne gösterecek.
Çok güzel müzik yapan bir grup gelmiş. Onları birazcık size yansıtmak istedim. Standımızla ilgili de bir de update vereyim. Saat artık 3.30 falan oldu. Satışlarımız açıkçası birazcık açıldı. Ancak hala istediğimiz seviyeye gelmedi. Elimizdeki ürettiğimiz tatlıların yarısını falan bile bitiremedik henüz. O yüzden ne yapacağız bilmiyoruz. Henüz karar vermedik. Herhalde bugün artık eve gidip düşünüp taşınıp iyice bu business'la alakalı ne yapacağımıza karar vereceğiz. Şimdi Hollanda ile alakalı şunu söylemek istiyorum. Birazdan da bir şey göstereceğim. Hollanda bu tarz small business'lara gerçekten çok güzel bir şekilde destek olan, destek vermek isteyen, insanları buradan alışverişe yönlendiren bir yapıya sahip. Bu aslında bizi birazcık yüreklendirmişti. Sadece bizi değil, herkesi yüreklendirdi. Yazdığı gibi yani buradaki işte küçük küçük business'lardan alışveriş yapın ve işte onların hayallerini destekleyin gibi bir mesaj var ve bu mesaj sadece bu Swan Market özelinde değil, Hollanda'nın geneline yayılmış durumda. Öyle bir anlayış var. Biz de o yüzden yüreklenip böyle bir şey yapmaya karar vermiştik. Tekrar standımıza doğru gidelim. Bu arada diğer yan komşularımızla da tanıştık. Onlar da Türk. Rotterdam'da yaşıyorlar. Nasıl gidiyor satışlar?
I have one that's
Okay.
And a little bit taller.
Do you have like a sample or something?
But then I also have
Sure, you can try.
Oh, okay.
Ufaktan toplanacağız. Saat de artık 5'e yaklaşıyor. Aslında tahminimizden fazla kaldık çünkü son dakikada satışlarımız bayağı arttı. Bayağı arttı dedim de yani.
Batan geminin malları bunlar. Gel abi.
Satışlarımız bayağı arttı dediğim de yani fena değildi yine de.
Akşam pazarı, akşam pazarı.
Olsa da ben alsam.
2 lira, 2 lira. <laughs>
Sen bugünden memnun musun?
Çok memnunum. 4-5 tane şey, büyük şey sattım ya, güzel oldu.
Bir de müşteri de bağladın.
Küçüklerden de.
Yani bağladın gibi oldu diyelim.
Evet, büyük. Evet, birkaç tane özel sipariş oldu. Özel tasarım. Çünkü bazı şeyler mesela daha küçük olabilir, daha büyük saksı isteyebilirler mesela.
Daha büyük. Şunun büyüğünü aldılar değil mi? Şunun büyüğünü.
Evet, bunun daha büyüğünü istediler. Sonra işte bir tanesi vardı, düğün hediyesi istiyordu. Şunlardan ama bir de şey, düğün tarihi yazsın altında istedi mesela. Onu yapabiliyorum.
Ha.
İsimlerini yazabiliyorum mesela.
Genel olarak çok keyifli bir gün oldu diyebiliriz. Çok da değişik, enteresan bir tecrübe oldu.
Şimdi arkadaşlar da bize yardımcı oluyorlar toplanmaya, ufaktan gideceğiz. <laughs> Üşüdük de zaten üşüdük değil mi?
Muffin nerede? Yok ki muffin.
Hollanda'da bir iş sahibi olmakla alakalı sorularınız olursa yorumlara yazabilirsiniz. Ben ufaktan videoyu kapatıyorum. Artık eve taşınacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ben Hollanda ile alakalı videolar ve içerikler üretmeye devam ediyor olacağım. Kanalıma abone olarak beni en iyi şekilde destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize dikkat edin. Bay bay.